Selam arkadaşlar. iki dakikada sizlere karakter animasyonu yapmayı göstereceğim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi sizlere çok güzel bir yöntem göstereceğim. iki dakikada karakter animasyonu yapacağız. Biliyorsunuz karakter animasyonu yaparken bir sürü keyframe oluşturuyoruz ve dakikalarca hatta saatlerce bir karakter animasyonu yaptığımız oluyor. Peki biz bunu kısa sürede nasıl yapabiliriz? Böyle bir imkan var mı? Evet var. Bir program yardımıyla. Ne? Adobe Character Animator programıyla. Şimdi hemen bunu bir öğrenelim. Fakat benimle ilk defa karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Haydi hemen şunu bir öğrenelim. Evet, gördüğünüz gibi programı açtıktan sonra Adobe Character Animator programını açtıktan sonra bu şekilde bir arayüzü var. Ve burada mesela kısaca sizlere anlatayım. Önce kısaca bir bilgi vereceğim. Daha sonra hemen iki dakika içerisinde anlatacağım sizlere. Bakın Home ekrana geldiğiniz zaman burada var olan karakterler var. Tasarlanmış ve bizlerin hizmetine sunulmuş karakterler var. Bunları kullanarak karakter animasyonlarını yapabiliriz. Fakat tabii siz de kendi karakterlerinizi Illustrator'da veya Photoshop'ta geliştirip burada da buraya import ederek kullanabilirsiniz. Şu an ben sadece hazır bir karakterden faydalanarak bunu sizlere göstereceğim. Geldim, bu karakteri seçtim. Tıkladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi şu an bunu açıyor. Açtıktan sonra bakın gördüğünüz gibi karakter buraya geldi. Şimdi programın arayüzüne şöyle bir baktığımız zaman sol kısımda en başta bir project paneli var. Nedir? Bizim karakterimizi içeren dosya, gördüğünüz gibi P, gördüğünüz gibi Photoshop dosyası. Burada da sahnemizin olduğu bir e, proje dosyası oluşuyor. Burada triggers dediği şey de e, burada el hareketleri, göz hareketleri, vücut hareketleri vereceğimiz zaman bunları tetiklemek için kullanılan bazı kısa yollar var. Burada onlar yer alıyor. Şurası bildiğimiz gibi işte Premiere'de, After Effects'te, Animate'de bildiğimiz gibi timeline bölümü. Sağ kısımda da özellikler dediğimiz, yani bir takım değişiklikler yapacaksak, e, karakterin elini kolunu hareketlendireceksek, dudaklarıyla ilgili, e, yüzüyle ilgili ve burada e, yine trigger'larla ilgili bir şey yapacaksak bu bölümü kullanabiliriz. Fakat bu ders kapsamında sizlere bunu göstermeyeceğim çünkü çok detay bilgi var burada. Belki eğer bu video çok izlenirse, çok beğeni alırsa bu kısımları da sizlere anlatmayı düşünüyorum. Dolayısıyla videoyu beğenmeyi ve izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim. iki dakikada karakter animasyonu nasıl yapacağız? Bunu sizlere göstereyim. Bakın çok basit. Bu programın temel amacı, temel özelliği kamera ile karakter animasyonu yapmak. Bakın geldim şu kısımlara. Şu gördüğünüz gibi kamera simgesi, bu da mikrofon simgesi. Tabii konuştuğumuz zaman da ağız hareketleri olacağı için mikrofonunuzun da açık olması gerekiyor, takılı olması gerekiyor. Kamera simgesine tıkladım ve gördüğünüz gibi şu an beni kameradan görebiliyorsunuz. Bir diğeri de mikrofon, hemen onu da açalım. Ve gördüğünüz gibi şu an Ağzımı hareket ettirdiğim zaman gördüğünüz gibi karakterin ağzı hareket ediyor. Bu kadar basit gerçekten. Şu an gördüğünüz gibi konuştuğum şeye bağlı olarak ağız hareketleri meydana geliyor. Örneğin ben göz kırpacağım. Bakın göz kırptığım zaman gözler de bu şekilde kırpılıyor. Mesela kafayı şöyle çevirdim, döndü. Şöyle çevirdim, yine döndü. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapıyoruz? Karakter animasyonlarını yapabiliyoruz. Peki bunu nasıl artık kaydedebiliriz? Nasıl hazır bir hale getirebiliriz? Bunu göstereyim size. Öncelikle bakın geldim şu kolu şöyle aldım. Tutup çektim. Bunu da geldim şöyle çektim. Ve bunu yaptıktan sonra şu an karakterin ilk pozisyonunu bu şekilde ayarladım. Bunu yaptıktan sonra en önemli şey arkadaşlar şu burada. Set Rest Pose kısmı var. Bu şu anlama geliyor. İlk kare e, pozisyonu oluştur anlamına geliyor. Yani ilk karede nasıl olsun karakter. Dolayısıyla şu an buraya gelip tıklıyorum ve şu an şöyle bir durayım. Şunu bir kapatayım. Evet, tamam. Set Rest Pose'u aldım şu an. Yani ilk kareyi aldım. Hemen tekrar mikrofonu açayım ve tamam, gayet iyi. Buraya kadar tamam. Bunu yaptıktan sonra bakın az önce bahsettiğim gibi sol kısımda neler var? Bizim trigger'lar dediğimiz, kısa yollar dediğimiz özellikler var. Mesela bakın smile burada kısa yolu ne? S. S'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi gülüyor. Mesela burada ne var başka? A. A'ya bastığım zaman laugh, yani kahkaha atarak gülüyor gördüğünüz gibi. Tekrar A'ya bastığımız zaman tıklıyoruz ve onu artık iptal ediyoruz. Bir diğer yöntem de şurada C'ye bastığımız zaman bakın gördüğünüz gibi selamlama bölümünü gösterdi. Yani buradaki trigger'ları kullanarak ne yapabilirsiniz? Animasyonlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi hemen gelelim kaydımızı başlatmaya. Şurada mesela I'ya bastığım zaman bakın şöyle bir işaret yapıyor. O'ya bastığım zaman da ellerini şöyle iki tarafa açıyor. Bunlar dediğim gibi neler? Bizim trigger'larımız, bizim kısa yollarımız. Bunları kullanacağız. Şimdi bakın şurada en önemli kısma geldik. Burada kırmızı record sekmesi var. Buna tıkladığımız zaman kayıt işlemi başlıyor ve artık animasyonumuzu yapabiliriz. Şimdi mikrofonum açık, kameram da açık, gayet iyi. Göz kırpma da çalışıyor. Gördüğünüz gibi kafada hareket ediyor. Tamam. Şimdi gelelim hemen animasyonumuzu vermeye. Şimdi kayda başladıktan sonra C'ye basacağım arkadaşlar. Selamlama animasyonu gerçekleştireceğim. Daha sonra da O ve I tuşuna basarak ne yapacağım? Hani dersi anlatıyormuş gibi el ve kol hareketleri yapacağız. Şimdi hemen bunu yapalım. Selam arkadaşlar. iki dakikada karakter animasyonu yapmayı göstereceğim. Haydi hemen başlayalım. Daha sonra tekrar buraya tıklıyoruz. Record sekmesine tıkladığımız zaman bakın ne oldu? Timeline'da hemen yaptığım animasyona bağlı olarak bir takım özellikler geldi. Hemen şunu bir izleyelim.
Selam arkadaşlar. iki dakikada karakter animasyonu yapmayı göstereceğim. Haydi hemen başlayalım. Daha sonra tekrar bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bunu ayarlamış olduk ve harika bir karakter animasyonu yapmış olduk iki dakika içerisinde. Mesela bunu Premiere'e veya After Effects'e atacaksınız. Bu şekilde kullanmak isteyeceksiniz. Burada hemen geliyorsunuz arkadaşlar File sekmesi altına ve buradan da Export diyorsunuz. Ve daha sonra bakın hemen şurada gördüğünüz gibi Video with Alpha Adobe Media Encoder. Yani arka planı alfa yaparak, transparan yaparak Media Encoder'da bunu açabiliyorsunuz. Hemen gelip buna tıklıyorum. Öncelikle bu çalışmayı masa üstüne kaydediyorum. Kaydettikten sonra ve şu an Media Encoder'da bu animasyonu açıyor. Ve gördüğünüz gibi bakın QuickTime olarak bunu Alpha Channel olarak ne yapacağım? Hemen render alacağım. Masa üstüne bunu tamam render alalım ve hemen tıklayalım. Render işlemi başladı. Render işlemi tamamlandı. Hemen Premiere'i açalım ve bu animasyonumuzu Premiere'de kullanalım. Gelelim buraya, çalışmamızı import edelim. Nerede? Şurada gördüğünüz gibi scene. Hemen open diyelim ve bunu buraya ekleyelim. Daha sonra hemen şuradan source bölümünü atalım. Ve gördüğünüz gibi şu an buradan da çalıştırdığımız zaman gayet iyi çalışıyor.
Selam arkadaşlar.
Hemen bunu geldim aldım, şöyle buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde Premiere'e bunu eklemiş oldum. İstersek mesela şuradan bakalım. Şu kısmı artık kesebilirim. İhtiyacım yok. Şöyle şu kadar benim için yeterli. Artık bunu istediğiniz gibi istediğiniz formatlarda render alarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede bir karakter animasyonu yaptık. Gerçekten çok güzel bir program bu. E, fakat e, tabii bir takım özellikleri var. Daha çok özelliği var. Sadece hazır e, özelliklerden faydalanarak sizlere en basitiyle nasıl yapacağınızı göstermiş oldum. Eğer bu video çok izlenirse, çok beğeni alırsa e, ve çok etkileşim alırsa tabii diğer özellikleri de sizlere göstermeyi düşünüyorum. Mesela nedir burada? Örneğin karakteri Photoshop'ta, Illustrator'da nasıl tasarlamak lazım, katmanları nasıl ayarlamak lazım? Bunları anlatmak gerekiyor. Ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Çünkü bu bana çok yardımcı oluyor. Sizlere de yardımcı olacaktır. Hemen bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.